Merhabalar sevgili balıklar ve yükseleni balık burcu olanlar, harika bir ay geçirmenizi diliyorum. Evet, Aralık ayında sizleri neler bekliyor? Yıldıznamedeki ebced değerleriyle okumanız gereken esmalar, frekansını yükseltecek esmalar, şanslı günleriniz, bereket günleriniz nelerdir kısmına geçiyorum hemen. Evet, ilk olarak esmalarınızdan başlayacağım. Ya Şafi esması 302 kere enerji alanınızda şifa kapısına dair açılması gereken ne varsa hepsinin açılması niyeti ve vesilesiyle okumanızı tavsiye ediyorum. 302 kere ebced değeri açılarınızla örtüşen, frekansınızı arttıran sayısı. Evet ve Ya Nur esması 256 kere enerji alanınızda, frekansınızda aslında kalp ferahlığı, temizliği, o nur frekansının açısını alanınızda hissedebilmeniz niyetiyle. Evet, Aralık ayında aşka şansın yüksek olduğu günleriniz ise 6'sı, 9'u, 11'i ve 30'u. Aşkta şansınızın yüksek olduğu günler 6, 9, 11 ve 30 sayılarını veriyor. Berekette ise 10, 27, 29 ve 30 sayıları. 10, 27, 29 ve 30 sayıları bereket kapılarınızın açık olduğu sayılar. Bu bereketle ilgili alacaklarınızı alma, ödemelerinizi yapabilme, isteme, çağırma, berekete dair her şeyi aktive edebileceğiniz zaman dilimleri olarak nitelendirebilirsiniz. Bu tarihi böyle yorumlayabiliriz. Evet, Aralık ayının ilk yarısında bakın burada özellikle birebir yakın çevrenizdeki etkileşimle ilgili hani bir kargaşa demeyeyim ama zihinsel yorgunluk yaşayabilirsiniz gibi gözüküyor. İletişimle ilgili biraz gitgeller gözüküyor. Hani burayla ilgili sakin kararlar vermeniz gözüküyor bununla ilgili. Ama çok böyle hayatınızda güzel gelişmeler de var. Bu gelişmelerin içerisinde özellikle hiç beklemediğiniz yerlere davetler olabilir. Beklemediğiniz anlarda bereketle ilgili böyle elinize geçecek küçük toplu paralar olabilir. Hani bir yerlere gitme ile ilgili açılımlar olabilir. Bunlar size iyi gelecek ama yakın çevrenizin negatif algısal enerjisinden çok fazla etkileniyorsunuz. Bunun dışına çıkmanız gerekiyor. Onu öncelikle belirtmem lazım. Negatif anlamda çok fazla etkileşimde olduğunuz, algınızı kapattığınız duygu durumları var. Hani bunu yönetmezseniz eğer retro dönemi sizin için zor geçebilir. Bunu frenlemeniz gerekiyor.
Şimdi iş hayatında özellikle balık burçlarında şöyle bir döngü var. Hani birazcık artık hani dayanamıyorum yeter diyen balıklar, hani şans konusunda neden bu kadar şanssızım diyen balıklar özellikle bu retroyu biraz şansa çevirmek için doğru zaman. Ama bunun dışında hani bu şey gibi düşün aslında, hani sıkışmış enerji doğru kelimelerle yönetildiği zaman bu sıkışmış enerji reel pozitifte bize çok büyük getiri sağlayabiliyor. Hani bu süreçte kelimelerinizi, cümlelerinizi ve isteklerinizi sevgili balıklar doğru yönettiğinizde hani bereketle halef evlerinizdeki açılar çok muazzam açı veriyor. Ama dediğim gibi hani kaygı vesvesede kalırsanız burada işimiz zor. Özellikle sizin de sosyalleşmeniz için gerçekten ihtiyacınız var ama bu sosyalleşme hani efkar dağıtıp karamsarlaşma değil, duygusal özgürleşme, duygusal yüklerinizi atma, hafifleme, rahatlama, bırakma sosyalleşmesini daha çok hayatınızın içine almayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu anlamda fayda yaratacak. Özellikle şimdi burada tabii hassas döngüler var balık burcunda. Hani böyle kangren olmuş evlilikler, kangren olmuş ilişkiler, bağımlılıklar, bu sigara bağımlılığı, alkol, uyuşturucu bağımlılığı. Hani bağımlı olan balık burçları özellikle bu retro dönemi itibariyle şöyle kararlar ve artık yeter. Hani kilo ile ilgili hani bütünsel güçlü kararlar verme, zihin kontratları yapma, zihinsel yeni mühürler kurma, hani artık bağımlılıklarımdan kurtulup yeni güçlü adımlar atmanın enerjisi için muazzam doğru zaman, onu söyleyeyim. Hani büyük bir kısım balıklar için bu çok gerçeklik kazanacak, güçlü adımlar atacaksınız, güçlü kararlar vereceksiniz. Hayatınızda gerçekliği çok güzel veriyor. Kolaylıkla yaşayın diyorum, sevgiyle yaşayın. Ve özellikle tabii bir de bu yengeç dolayının etkisi. Tabii burada evin içerisinde de hani dediğim gibi böyle bir uzaklaşma, tatil konusu olabilir, işte ne bileyim çocuk haberi olabilir, çocuk bekleyenler için bereketle ilgili doğru yönettiğinizde doğru etkileşim olabilir gibi etkileşimleri harekete geçiriyor. Ama tabii özellikle bakın ayın 23'ü ne çarpıyı çok belirgin koymuşum buraya da. Ayın 23'ü itibariyle de harcamalarınızda temkinli olmayı veriyor size. Oralarda da bir açılım enerjisi veriyor. Hani bir şeyler hediye mi alayım artık, bir şeyler alayım noktasında yine köşeleri dikkatli çizip kendi sınırlarınızı aşmadan doğru şekilde harcamalarınıza özen göstermenizde fayda var gözüküyor. Özellikle bakın balık burçlarında kas ağrıları, eklem ağrıları, diz ağrıları, hani iki kuluç arası Ve hani bel, omuz, ense buralardaki ağrılardaki etkileşimler artabilir. Sıkışmış duygu birikimlerinin vücuda yansıması artabilir gözüküyor. Hani lütfen bol meditasyon, yürüyüş, duygusal birikimleri dışarı atın. Hani çünkü sıkışmış enerjinin dışarı yansıması süreci çok fazla etkileşim yaratıyor gözüküyor balık burçlarında. Tabi buralara gelmeden, bu noktada dışarı vücut vermeden ki içinizde şu anda dinleyecek olanların içinde de bunu çok fazla reaksiyon haline getirmiş gözüküyor. Çünkü Aralık ayı birazcık hani dışarı vurma ayı da noktasına gelmiş gözüküyor. Kolaylıkla şifalansın diyorum. İlacı dediğim gibi aslında ben merkezine dönüp kasları gevşetmek, bol nefes çalışmak, kısa süreli yürüyüşler, dengeye gelme, kendinizi yorduğunuz zihinsel durumların dışına çıkma gibi gözüküyor. Aşka gelince <laughs> yüzünüz gülecek gözüküyor ama tabii şu da var. Şimdi vedalaşmanız gerekenle vedalaşamıyorsunuz balıklar, vedalaşın. Bırakın. Bırakın gitsin. Bırakın yoluna gitsin. Hani dönüp dönüp bakıyorsunuz. Dönüp dönüp bakıyorsunuz. Gitmesi gerekene artık yol verin. Gidemiyorsunuz. Hani takılıp kalıyorsunuz. Birkaç küçük anıda hayat kuruyorsunuz. Birkaç küçük anıyı öyle büyük yerlere koyuyorsunuz ki yeni gelecekleri kuramıyorsunuz. Ne demek istediğimi siz anladınız balıklar. O yüzden lütfen bu yengeç dolunayında yeniye yer açın. Yeninin enerjisini çağırın. Muazzam açılar var. Bunu doğru değerlendirin diyorum. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Harika harika bir ay olsun. Yeni yıla muhteşem girelim diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.